Sayın Yalçın, buyurunuz.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Sayın Bakanıma açıklamalar için teşekkür ediyorum ama bir inat uğruna Fiskobirlik yerine Toprak Mahsulleri Ofisi'ne fındık aldırarak Fiskobirliğin hazır üç yüz bin tonluk depolarının kullanılmayışı sonucu sadece depo kirası şeklinde on beş trilyona yakın paranın e, kaybolmuş bulunmasını kamuoyunun takdirine bırakıyorum. Sayın Bakanıma bir şeyi net olarak yeniden yöneltiyorum. Bu konuda cevap verilmedi. Sanki başka bir ülkenin kurumuymuş gibi Fiskobirlik, e, Sayın Bakanım iki bine yakın insan alacağını alamadan vefat etti Fiskobirlik'ten. Hala alamadılar. İlimizin partideki milletvekilleri de bu konuya vakıflar. Her gün insanlarımıza bu konuda e, cevap vermek durumunda kalıyoruz. Bahsettiğiniz son kararname ile Fiskobirlik'ten T M O'yu aldırdığınız e, fındık için e, net olarak ne zaman ödenek aktarılacak? Bu konuyu tekraren cevaplandırırsanız teşekkür ederim efendim.
Teşekkürler Sayın Yalçın.